Andımız, Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, ilkem, küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak, yurdumu, milletimi özümden çok sevmektir. Ülküm, yükselmek, ileri gitmektir. Ey büyük Atatürk! Açtığın yolda, gösterdiğin hedefe, hiç durmadan yürüyeceğime and içerim. Varlığın Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Çok güzel. İsimlerinizi de söyleyin.
Benim adım Derin Mavruk.
Benim adım Elisa Mavruk.
Benim adım Sedef Mavruk. Benim adım Selin Mavruk.
Teşekkür ediyorum.